Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet KORPİNAR. Bugün manavda onuncu günümüz. Ne çabuk geçti demeyeceğim çünkü zor geçiyor. İş zor, manavda zor yapmaya çalışıyoruz ama on gün oldu. on güne bakalım. Cuma günü yine izinliyiz. Bu hafta sırf akşamcıyız. Sırf akşam on iki on iki on beş geçe servise biniyoruz. Bir de orada oluyoruz. Saat onda çıkıyoruz. Servise binip saat onda ondan eve geliyoruz. Bayağı böyle gidecek bir hafta. Ondan sonra gerçi sürekli akşamcı olmayı düşünüyorum ama bakalım nasıl olacak. Akşamcı olmak daha iyi gibi geliyor bana. Bakalım her şey nasıl olacak. Nasıl olacak bakalım. Her şey güzel olacak sanırım. Diyelim. Maaş da ayın on beşinden on beşindeymiş. Baya bir şey diyeyim. Bu market sektöründe çalışmak gerçekten çok zor. Aldığın paraya bakıyorsun ve yaptığın işe bakıyorsun. Çok zor. Yani insan üzülüyor ya. Gerçekten. O kadarcık emek veriyorsun, şey yapıyorsun, o kadarcık para kazandırıyorsun. Aldığın para çok az. Konuşuruz.